Bakar mısınız ya? Mükemmel değil mi? Böyle TikTok çekenler de var. Gördüğünüz üzere. Yine ilginç fotoğraf çektiren insanlar var burada. Kızlar yine. Hello. <laughs> Eti makasla parçalara böldüm. Daha iyi pişsin diye. Çünkü biraz yağlı gibi geldi. Biraz sert gibi geldi. Bakalım lezzeti nasıl. Herkese yeni bir videodan Vietnam Hanoi şehrinden merhabalar. Vietnam Hanoi'deyim. Şöyle hemen göstereyim etrafı da. Çok güzel bir göl burası. Çok bayıldım yani. Şurası Kız Kulesi benzeri bir kule gibi bir şey var orada. Adını bilmiyorum. Ee, Kiem Gölü'nün simgesi anladığım kadarıyla. Burası yani gerçekten çok güzel. Biraz kaotik bir şehir ama güzel. İnsanları çok iyi. Çok sıcakkanlılar. Şurada da genç kızlar fotoğraf çektiriyor. Genelde bu gölün etrafında e, fotoğraf çektiriyor genç kızlar. Geleneksel kıyafetlerini giyip böyle Vietnam'a özgü kıyafetleri giyip profesyonel fotoğrafçılara fotoğraf çektiriyorlar. Böyle TikTok çekenler de var. Gördüğünüz üzere. Burası bayağı meşhur anladığım kadarıyla. Saat şu an dört buçuk civarı burada. Hava yavaştan kararmak üzere. Hafif bir rüzgar esiyor. Havası çok güzel. Bunaltıcı değil. Ho Chi Minh şehri, yani diğer adıyla Saigon, çok sıcak bir şehirdi. Çok bunaltıcı bir şehirdi. Nemli bir şehirdi. Buranın havasına ama bayıldım. Allah'tan yağmur da yok. İki gündür hiç yağmur da yağmadı. Tam gezilecek bir hava var yani. Tam video çekilecek, tam gezilecek bir hava var. O yüzden burayı ayrı bir sevdim. Şu ağaca bakar mısınız ya? Mükemmel değil mi? Köklerine bakın. Kim bilir kaç yüzyıllık bir ağaç bu. Şu daha gösterişliymiş. Ama gerçekten tam fotoğraf, film platosu gibi ya burası. Yani tam fotoğraf çekilecek yerler. Gençler fotoğraf, video çekmekte haklılar burada yani. Hanoi'deki tek sıkıntı çok kalabalık olması. Yani şehir merkezi gördüğüm kadarıyla Ho Chi Minh'le kıyasladığımda biraz daha küçük gibi ve çok fazla insan yaşıyor şehir merkezinde. Dolayısıyla çok kalabalık, yollar çok geniş değil. O sebeple trafik çok sıkışıyor. Yani kaotik bir şehir. İstanbul'u andırıyor biraz. Çok fazla motor var. Çok fazla motor sürücüsü var. Küçük küçük böyle kafeler etrafta, kafeler, restoranlar var. Çok güzel yani buraya gelirseniz eğer bayılırsınız diye tahmin ediyorum. Şuradan manzarası daha güzelmiş gölün.
Kızlar TikTok çekiyorlar. Ya bu Vietnam'ın insanlarına gerçekten bayılıyorum. Çok nazik, kibar, çok iyi insanlar ya. Yaklaşık iki ay falan geçirdim burada. Ama hiç böyle başıma kötü bir şey gelmedi. İnşallah gelmez. Arada böyle parkta otururken falan gençler yanıma geliyor. İngilizcelerini geliştirmek için İngilizce konuşmak istiyorlar. Benimle tanışmak istiyorlar. Başta bana çok tuhaf geliyordu. Acaba diyordum bunlar hani bir hırsız falan filan mı? Böyle biri lafa tutup diğeri işte bir şeylerimi mi çalmak istiyor falan gibi düşünüyordum. Türk mantığıyla düşünüyorsunuz ama yani şu ana kadar hiç öyle bir şey yaşamadım. Hep iyi insanlar geldi yanıma. Hep iyi insanlar tanışmak istedi. Yani gerçekten çok seviyorum bu ülkeyi. Oo, teyzeler fotoğraf çektiriyor. Evet. Her yer fotoğraf çektiren insanlarla dolu ama haklılar bence. Yani dibine kadar haklılar. İnanılmaz güzel bir yer burası. Yani fotoğraf stüdyosu gibi. Açık hava stüdyosu. Aslında Train Street'e gitmek istiyordum ama yarın giderim diye düşünüyordum. Acaba şimdi mi gitsem? Train Street de Hanoi'nin yine simge e, noktalarından biri. Ya adı üstünde trenin geçtiği bir cadde. Etrafında kafeler falan var. Yani siz kahvenizi yudumlarken Instagram'da görmüşsünüzdür. Çoğunuz görmüştür diye tahmin ediyorum. Siz kahvenizi yudumlarken tren geçiyor yandan ve de trenle birlikte fotoğraf video çektirebiliyorsunuz. Hemen yanınızdan geçiyor yani tren. O kadar yakın geçiyor ki. Çok ikonik bir nokta o yüzden. Kızlar yine hello. <laughs> Kızlar fotoğraf çektiriyorlar. Ya işte böyle çok sevimli insanlar ya. Kamera görenler genelde el sallıyor, hello diyorlar. Aslında normalde Asya'nın insanı kamerayı hiç sevmez. Yani kamera tutulmasını hiç sevmezler. Ama Vietnam'ın özellikle büyük şehirlerinde insanlar kameraya çok alışkın. Yani özellikle bir yabancı çekiyorsa hemen selam vermek istiyorlar. Yani bakıyorum böyle görüyorum birçok Türk buraya gelmeden, yani Güneydoğu Asya, Uzak Doğu tarafına uzun bir seyahat planlayıp Vietnam'ı içine dahil etmeden dönüyorlar. Ben anlamıyorum yani niye Vietnam'ı içine dahil etmiyorlar. Hem çok güzel bir ülke hem de diğer Asya ülkelerine, Uzak Doğu, Uzak Doğu demek doğru olmaz. Uzak Doğu deyince şimdi Japonya, Güney Kore falan işin içine giriyor. Güneydoğu Asya ülkelerine göre kıyasladığımızda çok daha ucuz bir ülke.
Dolayısıyla buraya kesinlikle gelmeniz lazım. Yani buraya kesinlikle gelinmeli. Grab'den motor çağırıp Train Street'e, yani tren caddesine motorla gideyim diyordum ama e, Google Maps'ten baktım, çok uzak göstermiyor açıkçası. Bir kilometre falan. Yaklaşık on beş dakikaymış. Şöyle göstereyim. bir nokta bir kilometre gösteriyor. on beş dakika sürüyormuş. Bence yürünür ya. Yani motor çağırmaya gerek yok. Yürüyerek gideyim. Hava kararmak üzere. Ben yürümeye başladım. Train Street'e doğru ilerliyorum. Yine ilginç fotoğraf çektiren insanlar var burada. Çok güzeller ya. Çok sevimli insanlar. Çok tatlılar. Yine buranın simgesi olan şeylerden biri de şu bisikletler. Böyle bisikletlerde kızlar fotoğraf çektiriyorlar genelde. Turistler de çok tercih ediyor. Turistler de biniyorlar. Ya bu şehirde herkes fotoğraf çektiriyor. Herkes fotoğraf tutkunu. Gerçekten çok ilginç geldi bana ya. Ya Ho Chi Minh böyle değildi mesela. Yani Ho Chi Minh'deki insanlar biraz daha böyle, nasıl söyleyeyim, daha metropol insanıydı ama burası daha böyle, daha lokaller, daha böyle yerliler. Yani o doğallıklarını fazla bozmamışlar. Vallahi hiç yürüyesim gelmedi. Baktım mesafe biraz zorlayacak. Çocuk da şaşırdı konuşunca. Motoru süren çocuk. Şapkamı da düzelteyim. Baktım mesafe zorlayacak, hemen Grab çağırdım. Atladım Grab'e. Grab'le gidiyorum Train Street'e. Yine çok kalabalık ya yollar. İnanılmaz trafik var. Buradaki yollar daha önce de belirtmiştim. Ee, yani şey dar. Ee, Ho Chi Minh gibi falan geniş yollar değil. Çok dar yollar. Ya bunlar hiç ışıklara falan çocuk direkt geçti. Hiç sallamıyorlar ya. Ne yaya saygı var, ne araçlara saygı var. Normal hayatta çok saygılı insanlar ama trafikte saygı sıfır. Kurallara uymak falan sıfır yani. Rüzgar da başladı, rüzgar esmeye başladı. Şapka uçup gitmesin diye tutuyorum şöyle. GoPro'nun şarjı bitti. Telefona geçtim ben de. Telefonla çekmeye devam edeceğim. Normalde yarın gitmeyi düşünüyordum Train Street'e ama işte bugün gideyim dedim ya. Ertelemeyeyim dedim. Ne olacağı belli olmuyor. Bugün başıma çok talihsiz bir olay geldi. Sabahtan beri onunla uğraşıyordum. Neyse ki çözmüş, çözdüm. Bro.
Çocuk kameraya bakıp bakıp duruyor. Dedim çekip seni de göstereyim bari. Neyse ki çözdüm yani, sorunu çözdüm. Yani sorun da şuydu aslında. Kredi kartımdan ee, benim bilgim dışında harcama yapılmış. Yani siber hırsızlık. Yaklaşık on iki on üç bin lira civarında toplamda. Bankayla falan işte iletişim halindeydim. Sürekli mail trafiği vardı bankayla. Allah'tan onu çözdüm, onu hallettim. Çekim yapılan, alışveriş yapılan üye iş yeri sahibi de durumun farkına varmış ve bankaya iletmiş. Çözdüm şimdi. Tren saatlerine bakmayıp böyle bodozlama geldiğim için yarım saat varmış ya daha trenin geçmesine. O yüzden trenin geçtiği caddenin hemen arka sokağında bir sokak var. Arkasında bir sokak var. Böyle restoranlar falan var işte. Orayı dolaşayım dedim ben de. Zaman geçsin en azından biraz. Ya da bir kahve dükkanına oturur kahve içerim. Ama şeyde oturmak istiyorum. Ee, trenin geçtiği cadde üzerinde treni gören kahve dükkanları var, restoranlar var. Orada oturmak istiyorum. Yani tren geçerken kahvemi yudumlamak istiyorum. Bakalım öyle bir yer bulabilecek miyim? Tabii çok da pahalı olmaması lazım bir taraftan da. Fiyatlar bilmiyorum nasıl, uçuk mudur? Burası çünkü çok turistik bir yer olduğu için. Menüye falan da bir bakmak lazım. Şimdi yol üstünde bir tane abi çevirdi. Elinde menü vardı. Menüyü gösterdi. Menüdeki fiyatlar da gayet iyiydi. Railway Cafe adında. Bu en ünlü e, kafelerden biri bildiğim kadarıyla. Oraya götürüyor beni. Bakalım nasıl. Umarım güzeldir. Kahvenin içine girdik. Şöyle bir yer. Tren gelmek üzere anladığım kadarıyla. Oha, millet bekliyor. Okay. Yeah. Thank you.
Here you are. The drink menu and food menu. Here you are.
Drink, just drink. Uh, one Saigon beer. Hanoi.
Okay.
Thank you. <laughs> Yeah. <laughs> Cadde çok güzel ya. Tren caddesi çok ışıklı. Tren gelmek üzere anladığım kadarıyla.
Şöyle küçük bir kafeye oturdum. Bira söyledim. Normalde ben Saigon birayı seviyorum. Saigon, Ho Chi Minh City'de Saigon biraya alışmıştım. Onu çok seviyordum ama buradaki kız Hanoi'yi önerdi bana. Madem Hanoi'ye geldin, Hanoi bira iç dedi. Hanoi bira söyledim. Bakalım onun tadı nasıl. Hiç denemedim daha. Tren yarım saat sonra falan değil, iki saat sonra gelecek dedi kız. Hatta iki saat sonra da gelmeyebilir. dokuzda gelebilir dedi. Yani dört saat sonra gelebilir dedi. Kesin değilmiş yani yedideki trenin gelip gelmeyeceği. Boşuna gelmiş olduk özetle. İşte oturduğum kafede şöyle. Çok tatlı, çok sevimli bir kafedeyim şu an. Biramı da yudumlayayım. Hanoi bir. Güzel. Aa, çok iyiymiş ya. Tadını beğendim. Gerçekten tadını beğendim. Artık buz gibi olmasından dolayı mı sevdim bilemiyorum yani. Saigon'dan daha güzel geldi bana tadı. Trenin gelmesine beş dakika falan kaldı. Şimdi önceden gitmiştim oraya, sıkıldım bir buçuk saat var diye. Geri döndüm, şimdi tekrar gidiyorum. Tren yolunun başı şu tarafta, arkada kalıyor. Oradan girmeye çalıştım. Vallahi sokmadı görevliler. Yani bir şey yiyip içmeyeceksen sokamayız dediler. Ben de şaşırdım. Bir şey yiyip içmek sıkıntı değil yani. Bir bira kırk bin dong, o da elli lira elli beş lira bir şey yapıyor da muameleye çok sinir oldum açıkçası. Muamele hiç hoşuma gitmedi. Tamam, turistik bir yer anlıyorum. Ama yani insanları zorla da bir şey yemeye içmeye mecbur bırakmak da kötü bir şey. Şimdi gideceğim, bir bira söyleyeceğim. O daha önce gittiğim e, mekana gideceğim. Oradaki insanları sevdim. Oradaki insanlar çok tatlı insanlardı. En azından onlara para kazandırmış olayım dedim yani. Çünkü diğer heriflerin tavrını, üslubunu hiç sevmedim. Yani gerçi onlar da buradan para kazanıyorlar. Çok da e, şey yapmamak lazım ama çok da tepki göstermemek lazım ama yine de buradaki insanlar daha bana kibar, nazik geldi. Onlara para kazandırmak istiyorum. Şöyle göstereyim, dolmuş buralar ya. Saat yaklaştıkça insanlar buraya doluşmuş. Şuradaki çift bir buçuk saattir burada oturuyor demek ki. Ben daha önce geldiğimde de oradalardı.
Yani tahmin ettiğim kadar büyük bir tren yolu değil burası açıkçası. Yani büyüklükten kastım uzun. Uzunluktan bahsediyorum. Yani ben daha uzun bekliyordum ama en azından bu kafelerin bulunduğu ışıklı alanın daha uzun olduğunu bekliyordum. Ama o kadar uzun değil yani. Ne kadardır? İşte yüz elli iki yüz metre anca. yüz elli iki yüz metre dışındaki demiryolu bildiğimiz demiryolu. Yani herhangi bir kafe, restoran tarzında ışıklı bir yer yok yani. Evet, tren yine gelmedi arkadaşlar. yedi dediler. Şu an saat yedi buçuk. Şimdi diyorlar ki saat dokuz yirmi gibi falan gelecek. Vallahi daha fazla bekleyemeyeceğim. Yani şu arkamda gördüğünüz bu kadar insan da tren bekliyor burada. Biraz da buradaki işletmelerin kandırmacası gibi geldi bana. Yani aslında onlar trenin geliş saatini bilmesi lazım. Ama bilmiyoruz. Gelmeyebilir. Gecikti. Ya da gelmeyecek. İşte dokuz yirmide gelecek falan diyorlar. Yani iki saat daha beklemek akıl işi değil bence. O yüzden gidiyorum vallahi yavaştan. Yola koyuldum. Tren raylarından yürüyorum şu anda. Yani yedide gelmeyen tren dokuzda tekrar gelir mi? Orası da soru işareti açıkçası. Yani pek anlam veremedim. Neyse yani bir tren videosu çekeceğiz diye de saatlerce beklemenin de bir anlamı yok diye düşünüyorum. Gogi House adında Vietnam'da zincir olan bir barbekü restoranındayım şu anda. Şöyle bir beef söyledim, iki yüz gram, yani dana eti şu anda pişiyor. Buradaki garsonlar yandığını söyledi ama çok az pişmiş yiyorlar. Ben de iyi pişmiş seviyorum eti. Yok dedim, yanmıyor. Ben dedim iyi pişmiş seviyorum. O yüzden heyecan yapmayın. Hemen koştular, et yanıyor falan diye heyecan yaptılar bir an böyle. Et güzel gözüküyor. Bakalım tadı nasıl? Lezzetli mi? Şunlar da mantar. Mantar arkadaşlar. Değişik bir mantar. Bizim mantarlara benzemiyor pek. Şu menüden işte seçip siparişinizi veriyorsunuz. E, tablet gibi bir şey var burada. E, bir kola söyledim yanına. Şöyle bir soğan salatası gibi bir şey geliyor. Şu da e, turşu gibi bir şey. Şu da turşu gibi bir şey. Şunlar işte şili gibi soslar, acılı soslar. Tam adını bilmiyorum. Şu da turşuya benziyor tadı. Şu da soğan salatası gibi bir şey. Ee, soğan salatası değil ya, şalgam. Şalgam turşu, şalgam turşusu gibi bir şey. Unuttum vallahi. Adını da unuttum. İşte bu marula sarıp yiyor e, Vietnamlılar. Yani biz nasıl ekmek arası işte dürüm, dürüme sarıp yiyorsak bunlar da marula sarıp yiyorlar. Şu ne yaprağı anlayamadım. Üzüm yaprağı gibi bir değişik bir yaprak. Şu marul işte, bizdeki marul.
Eti biraz daha çevireyim. Şu da havalandırma borusu. Şöyle göstereyim. Bu havalandırma borusu buradaki dumanı alıyor. Restoranın içinde şu an hiçbir koku yok. Bu havalandırma borusu sayesinde kokuyu da almış oluyor. Yani güzel bir sistem yapmış adamlar. Gerçekten takdir edilmesi gereken bir sistem bu. Güzel olmuş. Tabii burası buranın standartlarına göre biraz lüks bir restoran. Ama tabii Türkiye fiyatlarıyla karşılaştırdığımız zaman da yani fiyatlara baktığımız zaman çok lüks de sayılmaz. Buranın şartlarına göre lüks, Türkiye'deki herhangi bir restoranın fiyatına eşdeğerdir diye düşünüyorum. Ee, bu iki yüz, ya şu masa komple Türk lirasıyla söyleyeyim ya da dolarla da söyleyebilirim. on iki on üç dolar falandır. Yani üç yüz elli lira falan civarındadır diye tahmin ediyorum. üç yüz elli lira civarında falan hesap gelmesi lazım. Yani Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum uzun zamandır yurt dışında olduğum için. Duyduğum kadarıyla fiyatlar uçmuş. O yüzden böyle bir restoran için, böyle bir iki yüz gram et için, yani bu masa için üç yüz elli lira çok büyük bir rakam değil diye düşünüyorum. Öyle ben yavaştan eti yemeye başlayayım. Şu makasla da, şu makası da göstereyim. Şu makasla da eti kesip buraya koyuyorlar. Onların yeme şekilleri bu şekilde. Şu tabağa koyuyorlar. Makasla eti parçalayıp sonra da yemeye başlayacağım. Eti makasla parçalara böldüm. Daha iyi pişsin diye. Çünkü biraz yağlı gibi geldi, biraz sert gibi geldi. Bakalım lezzeti nasıl. Buradaki garsonlar ve diğer masalardaki insanlar ben böyle <laughs> parçalayınca ya da çok pişirince şaşırıyorlar. Onlara çok tuhaf geliyor. Çünkü onlar, eee, az pişmiş yiyorlar. Neredeyse hiç pişirmiyorlar. Ya da eti fazla parçalamadan yiyorlar. Anlamadım. Niye bu kadar şaşırdılar? Biz Türk kültürüne alışmışız abi. Yani Türk yemeklerine, Türk mangalına alışmışız. Biz kendi stilimizde yapıyoruz. Onlar tabii kendi kültürlerine alışık oldukları için biraz tuhaf geldi onlara. Neyse yeter bu kadar pişirdim ya. Artık yemeğe başlayayım. Vallahi yemek bitti. Çok açmışım. Sildim süpürdüm hepsini. Et biraz sert gibi gözüküyordu ama pişince lokum gibi olmuş. Çok lezzetliydi. Garson kızın tavsiyesi üzerine de şöyle bir, e, kivili dondurma söyledim. Tatlı niyetine. Bakalım şimdi onu yiyeceğim. Bu da güzel gözüküyor. Tatlımı da yedikten sonra zaten yavaştan artık kaçarım. Hostele kaçarım. Videonun kapanışına geçeyim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, videonun altına yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar herkese.